Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, dün başlattığımız, dün mübarek cuma gününde başlattığımız Kur'an-ı Kerim'in İrabı dersimizin Fatiha suresinden giriş yapmıştık. Birkaç e, farklı İrabul Kur'an kitabından okumuştuk. Bunların içinde bizim e, seviyemize en uygun, en güzel istifade edeceğimiz kitap olarak Kirbasi'nin İrabul Kur'an isimli kitabından devam edeceğiz. Birinci cilt gördüğünüz üzere altı yüz kırk sayfa ve sadece Fatiha, Bakara ve Ali İmran surelerini. <coughs> Yani dört yüzden daha az işliyor olacak. Ee, bunun biz Bakara suresini tamamlasak, tamamlayabilirsek bile Kur'an-ı Kerim'i geri kalan irabını kendimiz yapabilir hale geleceğiz. Dolayısıyla birinci hedefimiz Fatiha'yı bitirmek, birinci aşama. İkinci aşamada e, Bakara'yı belli bir bölümlere ayırarak Bakara suresini aşama aşama bitirmek. Evet, geçen dersimizden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak geçen dersimiz bir örnek e, şeklinde olduğu için bu dersimize Fatiha'nın başından başlayacağız. Suratul Fatihati. Fatiha suresi Mekkiyetün, Mekki'dir. Yani burası müpteda, Suratul Fatihati Mekkiyetün. Müpteda, Mekkiyetün de haberi. Ve hiye, o yine müpteda, hiye sebu ayetin. Yedi ayettir. Bu da haberi. Kelimatuha, kelimeleri, burası yine müpteda. Hamsun ve işrune kelimeten, yirmi beş kelimedir. Bu dır dirle bitiyor. Her dikkat edersek burası da haberdir. Yani Suratul Fatihati Mekkiyetun, Fatiha suresi Mekki'dir. Mekki'dir kısmı haber. Ve hiye o sebu ayetin, yedi ayettir. Yedi ayet kısmı yine haber. Kelimatuha, onun kelimeleri, kelime sayısı yani adedü kelimatihe demek. Hamsun ve işrune kelimeten, yirmi beş kelimedir. Bu dirden dolayı yine yirmi beş kelime, hamsun ve işrune haber. Hurufuha, burası yine müpteda. Harfleri, onun harfleri. Hurufu Suratul Fatihati demek. Mi'etun ve selâsetun ve işrûne harfen. yüz yirmi üç harftir. Yine tirden dolayı burası haber. Neresi? Mi'etun ve selâsetun ve işrûne harfen. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Gelelim Besmele'nin irabına. Bismi. Asluha bi ismi. Aslında şurada elifin altına hemze konulmaz. Burada hareketsiz olarak doğru okuyabilmemiz için e, hemze-i kat'i koyarak bunu okumamızı sağlıyor. Bir de elifin altında olduğundan esir olduğunu anlıyoruz. O yüzden normalde böyle yazılmaz. Yani e, okunduğunu hareketsiz gösterebilmek için böyle bir metot izlemiş müellif. Asluha, bunun aslı nedir? E, burası yine müpteda. Bis, bi ismi. Bu şekilde hem elif yazılır hem de i e, harekesi vardır. Ve huzifet elifu ism.
Elifu ismi diyelim ya da ismi kelimesinin, yani bismi diyoruz ya şuradaki, e, şuradaki bismi, şuradaki elif var dedik aslında. Bu ismi kelimesinin elifi hazfedildi. Yani kaldırıldı. Yazılmadı. Lissurati çabukluktan dolayı hızlı, yani besmele çok yazıldığı için hızlı yazılsın diye oradan e, eli kaldırılıp e, B, B'den sonra elif yukarı doğru yazıyoruz. Sonra da elimizi kaldırıyoruz çünkü elif bir bitişmiyor öbür tarafa. Sine bitişmediği için. Altı tane bitişmiyor harften birisi. <coughs> Bunlar nelerdir? Elif, dal, zel, ra, ze, vav. Bunlardan birisi olduğu için elif, elif elimizi kaldırıp yeniden e, koymamız lazım yazmak için. O yüzden bunu bu sürati engellemesin, sürat yazabilelim diye elifi yazmıyoruz. <coughs> Bu birinci ihtimal. Vakile denildi ki diğer bir ihtimal nedir? Likesratil, likesratil istimali, çok kullanımdan dolayı, çok kullanım olduğu için, çok yazıldığı için yani. Ve la çünkü cahiliye döneminde de yazılıyordu. Bismillati, bismi Hubel, bismi efendim Uzza diye putların adına da onlar yine bismi, bismike Allahümme yazıyorlardı hep. Bismi kelimesi yazılıyordu her zaman. E, asırlardır belki de. O yüzden çok kullanımdan dolayı. Ve la tuhzafu, bu elif hasfedilmez, kaldırılmaz. Yazılırken başka bir yerde kaldırılmaz. Nerede? Hadil elifu, bu elif. Bu arada mesela el elifin sonunda T yok. Neden müennes olmuş? Çünkü tüm harfler el elifu'dan başlayıp el ye'u'ya kadar hepsi müennes kabul edilir. O yüzden harflerin hepsi müennestir. Hâzi ve la tuhzefu hâzil elifu. Bu elif kaldırılmaz. İlla ancak fil besmeledi. Fakat sadece besmelede kaldırılır. Sadece besmelede yazılmaz. Onun dışında hiçbir yerde isim kelimesinin elifi kaldırılmaz. El ba'u, buradaki bismideki B harfi. Bu arada harfi cerlerden tek harfli olanlar normal e, elif B T S diye okuduğumuzdaki gibi telaffuz edilir tek başınayken. Burada mesela B demiyoruz. Neden? Tek harf olduğu için el ba'u. Buradaki B harfi dediğinde ne anlıyoruz? Bisminin B'si. Diğerlerinde de öyledir. Mesela e, K gibi demek. Burada K demeyiz. El kafu deriz. Li için demek ellamu deriz. Harfi cerleri ya da İrab'da kullanırken ellamu dediğinde biz anlarız ki li'yi kastediyor. El, el kafu dediğinde K'yi kastediyor. El vavu dediği zaman vallahi'deki yemin ve bunu kastediyor. El ba'u dediğinde de b'yi kastediyor. Harfu cerrin. El ba'u burada müpteda, harfu cerrin haber. B harfi cerdir. İsmu, ismu hatta ismi diye okuyalım. <clears throat> Aslı çünkü bismi derken ismi. Buradaki ismi kelimesi bu da müpteda. Mecrurun mecrurdur. Yine haber. Bil ba'i B sebebiyle. Buradaki bir sebep demek. Bir sebebil B manasına. B sebebiyle esredir.
Ve alametu cerrihi, burası yine müpteda. Onun mecrurluk alameti yani esrelik alameti el kesratu, burası müpteda. El kesretu zahiratu açık esredir. Kesre esre demek. Açık açık yani şöyle bismi esreyi görebiliyoruz. Açık esredir. Ala ahiri sonundaki yani. Bismi ismideki dediğimiz sonundaki mimde yani. İsim aynı zamanda bismi derken isim kelimesi, ismi kelimesi muzaftır. Neden? Bismillahi, Allahi kendinden sonra muzaf ile olduğu için bu muzaftır. Allahi lafzul celale. Allah kelimesi lafzı geçtiğinde İrab'da her zaman ilk önce bunu telaffuz edeceğiz. Lafzı celal yani Allah Teala'nın e, ismini telaffuzudur bu. Muzafın ileyh. İsmi kelimesinin muzaf ileyhidir. Mecrurun mecrurdur. Neden muzaf ileyhler esre olur. Alametü cerrihi. Peki esrelik, cerlik alameti nedir? El kesretu zahiretu. Bunda da açık esre nerede? Allahi diye esreyi görüyoruz. El ahiri sonundaki. Er-Rahmani. Bismillahirrahmanirrahim. Na'tun. Daha önceki dersimizde, birinci dersimizde demiştik. Bazı nahivciler bu Basralı, Kufeli, Endülüslü, Mağripli diye değişiyor şimdi. Ee, hangisi olduğunu bilmiyoruz ama yaygın olarak kullanılan e, sıfat yerine na'ttır. Ama sıfatun diye de görebiliriz. Er-Rahmani kelimesi na'tun sıfattır. Sıfattır dediğimiz için bu da haber. Er-Rahman ne oluyor? İrab yaparken <coughs> yani şu cümlede müpteda. Min lafzıl celaleti. Allah lafzından e, sıfattır. Yani onu tamamlayıcı, tanımlayıcıdır. Neyin sıfatı? Allah lafzının sıfatı. Bismillahini, lahi, Allahi, Allah'inin sıfatı. Mecrurun, na'tun mecrurun, esreli bir sıfattır. Ve alametu cerrihi, esresinin alameti el kesretu zahiretu ala ahirihi. Sonundaki apaçık Er-Rahmani'deki esredir. Ve gıyle denildi ki buradaki Er-Rahmani bedel. Bu bedel konusu ben şimdilik girmeyeceğim. Çünkü sıfat tercih edildiği için bedeli biz Kur'an Arapçası henüz daha ilk seviyelerde görmedik. E, çok da önemli değil. E, makbul olan e, şey sıfat olduğu için oradan devam edeceğiz. Bedelü min lafzıl celale, Allah lafzından bedeldir. Er-Rahimi, Bismillahirrahmanirrahim derken na'tun sânin, ikinci sâniyun aslı bunun ye düştüğü için nekre durumda düşer. E, sânin diye okunur. Yani normalde ötre. Na'tun bunun sıfatı da sâniyun olduğu için sâniyun aslı. <coughs> E, ikinci sıfattır. Sıfattır dediğim için Er-Rahman müpteda oluyor yine. Na'tun haber oluyor. Sânin de onun sıfatı. Min lafzıl celaleti. Allah lafzının nedisidir? İkinci sıfattır. Birincisi Er-Rahman, ikincisi Er-Rahimi. Mecrurun, o yüzden esrelidir. Ve alametu cerrihi el kesretu zahiretu ala ahirihi. Bunu artık alıştığımız için geçiyoruz, tercüme etmiyoruz. Ve kıyle denildi aynı şekilde bedelü min lafzıl celale.
Vel carru vel mecruru. Geçen dersimizde dedik. El carru dediğinde harfi cer demek. Vel mecruru harfi cerden sonra gelen isim, o esreli olan harfi cerin esre yaptığı isim demek. Her ikisi de hem harfi cer hem de ikisi beraber ayıramadığımız için bunları yüzden beraber telaffuz ediyoruz. Vel carru vel mecruru. Burası müpteda. İki tane müpteda olmuş oluyor. Müteallakani, müteallikani bağlantılıdır. Alakalıdır, ilgilidir. Biz bağlantılıdır diyelim. Bir mahzufin, bir mahzufi haberin. Ee, bir mahzufin haberin li müptedain. Müptedanın bir haberinin kaldırılmış, kaldırılmış yani bu da söylenmemiş kelimesiyle alakalıdır. E, li müptedain mahzufin e, burasının müptedadı da müptedası da nedir? E, mahzuftur. Neredeki Bismillahirrahmanirrahim derken Bismi harfi cerle başladığı şibih cümledir. Yani bunun şey olması mümkün değil. Müpteda olması mümkün değil. Çünkü müptedalar harfi cer almaz. O yüzden müptedası da mahzuf bunun. E, ala ahirihi şey ne dedik? E, li müpteda mahzuf ve takdir. Takdiri nedir? E, kavli bismi. Benim sözüm adıyladır. Allah'ın adıyladır. Ya da ev iptidai veya iptida başlangıcım. Yani ben bir şey söyleyeceksem ilk sözüm Allah'ın adıyladır diye ya da iptidai başlangıcım, söze başlangıcım ya da işe başlangıcım nedir? Bismillah, Allah'ın ismiyledir. Peki ne dedik? Ev müteallikun bi fiilin. <coughs> Bir rivayete göre Bismillahirrahmanirrahim başında müpteda vardır. Diğerine göre ev müteallikun ya da ney? Müteallikan, müteallikan desek daha iyi olur burada. Ney? Ee, ya da besmele diyelim tek başına. Bu besmele Bismillahirrahmanirrahim dediğim B'si bağlantılıdır. Nereyle? Bu sefer müpteda değil de bir fiilin mahzufin. Kaldırılmış bir fiille, yani söylenmemiş bir fiille. Takdiruhu, onun takdiri nedir? Yani zihnimizde tahmin edebileceğimiz hangi fiil olabilir? Ekulu bismillahi. Allah'ın adıyla söylüyorum. Ya da ev ekra'u ya da şey ev kara'a demiş. Yani ekra'u diyeceğiz. Ya da ekra'u bismillah. Allah'ın adıyla okuyorum manasıdır. Evet, şuradan itibaren geçen dersimizde burayı okuduk. <coughs> O dersimizi dinleyip e, nereye kadar geldik? Maliki Yevmiddin'i bitirdik. E, o dersimizi dinlettiğimiz, dinledikten sonra üçüncü dersimizde, bir sonraki dersimizde İyyâke na'budu'dan itibaren devam edeceğiz.